Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey hisseleri değerlendirmiyoruz artık. Hisseleri konuşmuyoruz. Değerli arkadaşlar, inanın hisseleri konuşacak hiçbir tarafı kalmamıştır. <clears throat> Ben 2005 yılından beri borsadayım. 2025 yılından beri bu kadar uzun süre yüksek faiz altında, yüksek enflasyon altında zirveyi test etmemiş bir borsa görmedim arkadaşlar. Gerçekten artık ölünün ölü fiyatlaması değil, şirketler resmen iflas fiyatlaması içerisindeler. İflas ederler mi, etmezler mi? Artık ben onları sizlerin takdirine bırakıyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'de herhangi bir para politikası, maliye politikası veya siyasi bir kriz ortaya çıkmasın. Bir şeyler söylüyorsunuz, söylüyorsunuz, söylüyorsunuz. Sizin söylediklerinizin tam tersi oluyor. Ben evet sizlere her zaman için bu piyasalarda boğa olduğumu ifade ettim. Neden? Şartlarım vardı. Şu, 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 şu şartlar olması gerekiyordu. Fakat o şartlar olmadı. Oluyormuş gibi oldu. Bir anda yarıda kesildi. Herhangi bir ya Trump krizi patlak verdi, ya siyasi bir kriz karar verdi, patlak verdi, ya işte İmamoğlu olayı patlak verdi. Faiz indirilmesi gereken yerde faiz arttırıldı veya faizi indirmesi gereken şey FED indirmedi, tuttu. Böyle olunca da bu hallere düştük. O yüzden bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey sürekli ekonomik haberleri veriyorsunuz. Amerika'daki faizleri bahsediyorsunuz, Türkiye'deki faizleri bahsediyorsunuz. Çünkü spesifik bir şey konuşamıyoruz arkadaşlar. Spesifik bir şeyle konuştuğumuz zaman kürekle ağzımıza vuruyor. Burada 130 bin kişiye konuşuyorum. Ya efendim Anadolu Grubu Holding ucuz mu? Ucuz. Anadolu Grubu Holding ucuz. Sabancı Holding ucuz. EREĞLİ ucuz. Şişe ucuz. Petkim ucuz. Koç Holding ucuz. Tüpraş ucuz. Enerjisi ucuz. Vestel ucuz. Arçelik ucuz. Vestel beyaz eşya ucuz. Ne ya, bunların neyini konuşacağız ki biz? Yani bunların yatırım yapsa da fark etmiyor. Biraz önce ben size bir video önce dedim ki arkadaşlar, teknik olarak defter değeri bir sanayi şirketi birin altındaysa ucuzdur. Bakın teknik olarak diyorum. Şimdi bu şu anlama da gelir. 0.90 daha ucuz. 0.80 daha ucuz. 0.70 daha ucuz. 0.60 daha ucuz. Peki ben bir üstad olarak hangi noktada ben size söyleyeceğim? Grafiklere bakıyorum. Bakın bu saymış olduğum BIST 30 şirketlerinin piyasa değeri, defter değeri 2008 krizinde olmamış böyle. 2008 krizinin de altında defter değerleri var. Şimdi ben neyine ucuz diyeceğim ki, neyine pahalı, neyini konuşacağız, hangi hissenin, hangi yok yatırım mı yapıyor diyeceğim, şu mu yapıyor diyeceğim, ne oldu bir şey belli değil yani. Gerçekten önümüzü kimse görmüyor. O yüzden hisse konuşamıyoruz arkadaşlar. Herkes bir kafayı yemiş gibi ortaya çıkmış. Bugün Trump ne dedi? Bakın Trump ne dedi arkadaşlar? Ben dedi Avrupa Birliği'ne %50 ek gümrük vergisi daha koyacağım dedi.
Ya arkadaş <clears throat> nasıl bir kafa, nasıl bir zeka, nasıl bir yapı? Yani yetmiyor böyle bir şey ya, at pazarlığı gibi. At pazarlığı. Sen bana %40 mı yaptın, ben sana %50 yapıyorum. Sen bana %50 yaptın, ben sana %60 yapıyorum. Ya arkadaş bunlar koskoca, birisi Avrupa Birliği, öbürü Amerika Birleşik Devletleri. Arkadaş bu nedir ya? Bu yani saçmalığın daniskası. Bunu kim tahmin edebilir ya? Bu adamın çılgınlıklarını kim tahmin edebilir? Sonra yetmedi. Dedi ki Apple fabrikalarını Çin'den Amerika'ya getirecekti. Ya fabrika Çin'den Amerika'ya gelir mi? Kolay mı ya? Ya bunu yemin ediyorum bak, vallahi diyorum bak, 10 milyon dolarlık bahse girseniz bakın 10 milyon dolarlık, yani 10 bine 1 milyon dolar olsun. Ben 10 bin dolar risk edeyim. Karşı taraftan kazanacağım 1 milyon dolar olsun. Hatta 1000 dolar olsun. Yemin ediyorum 1000 dolarımı o 1 milyon dolar için risk etmem şu şey için. Yani Amerika kalkacak diyecek ki Çin'den Apple'ın fabrikasını sök Amerika'ya getir. Vallahi 1000 dolara 1 milyon kazanacağımı bilsem bu bahiste oynamam. Vallahi oynamam. 1000 dolarımı niye risk edeyim ya, bir manyaklık mı olur diyeyim. Ya oldu işte. Bugün oldu ya. Bugün oldu. Adam dedi ki Apple eğer dedi getirmezsen dedi sana da %25 daha çakıyorum dedi gümrük vergisi dedi. Apple'a dedi. %25 daha çakıyorum dedi. Dedi ya vallahi. Yani ekstra bir de şey gibi bu. Katlamalı bahisler var ya, bir de %25 olacaktı. İşte orada 10 milyon dolar kazanacak. Yani aynen onun gibi. Vallahi kimsenin aklına gelmez ya. Bu gelir mi ya? Bakın Apple'ın Çin'den fabrikalarını söküp Amerika'ya gelmesi ne demek biliyor musunuz? Mesela bugün Amerika'da bir çalışan diyelim ki 3 tane iPhone alabiliyor. Bir aylık maaşıyla. Apple fabrikalarını söküp Amerika'ya gelirse bu sefer Amerikalılar 3 aylık maaşıyla bir tane iPhone alırlar. Devalüasyon. Bakın adam bir aylık maaşıyla 3 tane iPhone alırken şimdi 3 aylık maaşıyla bir iPhone alır Amerika'ya gelirse. Çünkü o iPhone'u yapan adam 250 dolara çalışıyor aylık Çin'de. Amerika'daki adam ise 2500 dolara çalışıyor. Personel maliyetleri zirve yapacak. Personel maliyetleri zirve yaptığı zaman da iPhone'un üzerine onun maliyetini ekleyecek. İşte dünya geriliyor. <clears throat> Dünya gerilince her şey geriliyor arkadaşlar. Şimdi geçen aya göre Türkiye'de ne dedik? Arkadaşlar bu faiz Türkiye'yi sıkıyor. Bazıları diyor ki Selçuk Bey siz de dürüst değilsiniz. Dürüst konuşmuyorsunuz. Enflasyon altında vatandaş ezilsin mi? Hadi oradan be. Hadi oradan be. Sen benim dediğimi anlamamışsın ki. Ben sana ne diyorum, sen ne diyorsun bana? <clears throat> Ben sana git de <clears throat> enflasyon üzerinde %10 faiz mi ver diyorum. Enflasyon üzerinde %1 ver diyorum ya. Ya bundan 2 sene önce yarım puan vermediniz. Din var, Kur'an var, Nas var, Allah var, peygamber var diye, günahtır diye. Yarım puan vermediniz, şimdi 10 puan, 10 puan üstünde vermişsiniz. Siz de diyor vatandaş mısınız? Biz o zaman dedik ki vatandaş, memur, insan ezilmesin. İnsanların emeği çalınmasın. Yarım puan şu enflasyon üzerinde faiz verin. Ne din iman bıraktınız, ne Kur'an bıraktınız, ne Müslümanlık bıraktınız insanlarda. Şimdi %10 versin. Aynı adamlar ya, aynı siz diyorsunuz bunu. %10 verdiğiniz zaman bu kadar geniş karınlı oluyorsunuz. Kusura bakmayın yani. Ondan sonra ne oldu? Kapanan şirket sayısı geçen yılın Nisan ayına göre %30,5 arttı. Bu kafayla gidersek Mayıs'ta %40 artar kapanan şirket sayısı, %50'yi artar. <clears throat> Ve bizim borsada iflas şirketlerin iflasını fiyatlıyor. İflas fiyatlaması yapıyor. Ve arkadaşlar ticari kredilerde 4 ayın en düşük rakamları geldi. Çok ciddi bir de soğuma var. Bu bir daralmayı da işaret edebilir. Ve bir haftada ticari kredilerde faizler 5 puan düştü. Bu da iyi. Ama tabii ki bunun bir bedelini de <clears throat> sanayici <coughs> ve ticari erbap ödüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Morgan Stanley ne dedi? Morgan Stanley Haziran ayında dedi Merkez Bankası'ndan faiz indirimi gelebilir dedi. Aslında bu adamlar Temmuz ayında bekliyorlardı. Ancak Türkiye'de eğer dediler Mayıs enflasyonu %2 ve altında gelirse biz dedi faiz indirim öngörümüzü Haziran'a çekiyoruz dedi. Benim şahsi fikrim Haziran'da ama öyle ama böyle kesinlikle faiz indirimi gelmesi lazım. Gelmezse şirket iflasları gümbür gümbür kapıda arkadaşlar. Hissenizi alır mısınız, satar mısınız, tutar mısınız ben bilemiyorum. Ben bu şekilde böyle bir konjüktür hayal etmedim arkadaşlar. Buna diyorum ki bakın bahis oynasam 1000 dolara 10 milyon dolar, 1'e 10 milyon bahis oynasam 1'e 10 milyon yemin ederim oynamam. 1000 dolarımı bile vermem. Ama oldu bunlar. Merkez Bankası enflasyonun üzerinde %10 faiz verecek. Net faiz verecek. Net faiz enflasyonun üzerinde. Yemin ediyorum rüyamda görsem ben buna inanmazdım. Yarım puan dedik ya. Yarım puan, bir puan. Dünyalar laf yedik sizlerden ya. Şimdi ne olacak? Bu Morgan Stanley'in dediğiyle ben aynı fikirdeyim arkadaşlar. İnmesi gerekiyor. Trafik cezaları artıyor. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Yeni yaptırımlar da geliyor. Trafik cezaları artık böyle çığırından çıkmış bir durumda. Antalya'ya giderken arkadaşlar yemin ederim her 3 kilometrede bir tepegöz var. Her 100 kilometrede bir de böyle mobil radar polis arabaları var ve Yani Antalya'ya giderken bir 10 bin lira ceza yememeniz işten bile değil. Şunu diyor. Bu trafiği düzenlemek için yapılmış bir şey değil. Trafik cezası niye kesilir arkadaşlar? Trafik cezası trafiği düzenlemek için kesilir. Burada amaç trafiği düzenlemek falan değil. Sizi sote yerlerde tam böyle hıza basacağınız yerlerde kamera var ya mobil var. Yani yukarıya mı bakayım, yana mı bakayım, köşeye mi bakayım derken kaza yapacağız. Bir de bakın yetkililere sesleniyorum burada. Yolda 50 yazıyor. Yandaki tabelada 70 yazıyor. Yukarıdaki tabelada 82 yazıyor. Ya 3 tane tabela var ve radar var. Ben hangi birine bakacağım? Yani şimdi yolda giderken arabamı süreceğim. 50'ye mi bakacağım? 70'e mi bakacağım? 82'ye mi bakacağım? Hangisi? İster istemez 50'ye basıyorsun. En düşük rakam neyse gördüm tabelada yukarıda yanında. En düşük tabela 50 ise %10 daha koyuyorum. 55'te geçiyorum ceza yememek için. 55'te Antalya'ya mı gidilir ya? Ve trafik cezalarında hala arttırıyorsunuz. İnanın insanlarda sürüş keyfini falan artık nefret ettirdiniz. Nefret ettirdiniz arkadaşlar. Bir grafiklere bakalım ondan sonra videomuzu. Evet arkadaşlar, endeks iyi değildi. Şurası zaten 22 Mayıs 22 Mayıs düşüşle açıldık. Toparlanıyor gibi olduk. Tekrar düştük, düştük aşağıya doğru geldik. Yeniden bir yükseliş olduğumuz için 9600 ve üzerinde piyasanın kapatması gerekiyor. Görüntü iyi bir görüntü değil, kötü bir görüntü. Herkese Allah kurtarsın diyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.